Dur dur, elinde mi sallanacaksın? Tamam, tamam botlarını getireyim o zaman. <laughs> Lina lütfen anneciğim ya, ayakların çıplak hava çok soğuk. Tamam çıkar gidiyoruz tamam bitti park. <laughs> bitti park Linacığım. <laughs> Gel sallayayım anneciğim, kendi uçsun da sen gözlününe. <laughs> dur dur komik şey seni dur. Alemsin Lina ya. Vermiyorum. Vermiyorum kendisi. Hayır anneciğim. Harika oldu. İyi ki de çıktı. tamam